Futbol severler için büyük önem taşıyan bir karşılaşma izleyeceğimize şüphe yok. Beklentilerin büyüdüğü tribünlerde taraftarlar unutulmayacak bir maç izlemeyi umuyor. Oyuncular için mükemmel bir ortam. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Evet, başlıyoruz. Beşiktaş Bayern Münih'e karşı. Neymar. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Ronaldinho. Ronaldinho ezeli rakibiyle karşı karşıya. Güzel paslar. Neymar. Pirlo. Beckham. Hemen müdahale etti. Top hakimiyeti dersi veriyorlar. Vieira. Lam. Salah. İleriye doğru güzel bir ara pas. Bir bir geçti. Kaleyi gördü. Kaleyi deniyor. Muhteşem bir gol.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Bayern Münih şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Ronaldinho güzel okudu. Topa ilk kim yetişecek? Sağ kanatta güzel performans. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok. İçerisi epey kalabalık. Evet, hedef belli mi? Elindeki seçenekleri değerlendiriyor. Daha iyi paslar gördük. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Ard arda enfes paslar. Bitirebilecek mi? Gol! Ve fark açıldığı gibi kapanıyor.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Bayern Münih skoru eşitledi.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Salah, Salah şansını deneyecek. Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kimin kullanacağını biliyorduk açıkçası. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz.
Güzel yakaladı. Beckham. Beckham ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Mbappe. Mbappe. Şut deniyor. Salah şut atmak için onay beklemeyen bir isim. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Bayern Münih oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor. Gullit ve kendini yerde buluyor. Pirlo. Savunmada birlikten kuvvet doğar inancı söz konusu. Ronaldinho. Harika performans. Ronaldinho bana mısın demiyor. Zorlu bir mücadele oldu. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Salah! Muhteşem bir kurtarış.
Salah çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Kullanacakları ikinci korner bu. Taça çıkıyor. Ve şut! Başarısız bir deneme.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Messi. Vieira. Üstten aşırtamadı. Ve atakları şimdilik sona erdi. Can sıkıcı bir durum. Bu sefer bu kadar gelebildiler. İlerleyecek bir yol buldu. Top out'a çıkıyor.
Rummenigge. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz. İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç. Devre arasına girerken skor bir bir. Hakem ilk devreyi bitiren düdüğü çaldı.
Ne ilk yarı ama. Skor bir bir olabilir ama üç üç bile olabilirdi. Çok yüksek tempolu bir mücadele izliyoruz.
Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki taraf da birbirine üstünlük kuramadı. Durum bir bir. Bayern Münih ikinci yarıyı başlatan taraf olacak. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Ronaldinho. Neymar. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Beckham çok güzel gördü. Vurdu, gönderdi. Gol!
Artık onu heyecan verici bir şeyler yaparken görünce şaşırmıyoruz. Tüm takım arkadaşlarına güç ve cesaret veren bir oyuncu.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Beşiktaş artık önde. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Pirlo yerde kaldı ama oyun devam ediyor. Messi, Thuram savunma yeteneklerini sergiliyor. Rijkaard güvenli oynuyor. Güzel oynadı. Mbappe. Lam karşı atak geliyor. Aradan gönderiyor. Geri ortaya yolladı. Gullit. Evet, topu kim alacak? Salah. Çok az farkla.
Gullit. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Mbappe çok önemli bir müdahale.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Salah güzel mücadele etti. Thuram İlerlemeye devam ediyor. Rummenigge. Kusursuz bir gol. Rüzgar gibi esiyor cidden.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var. Fark iki oldu.
Şimdi işler değişti. Artık karşılaşmanın geri kalanını nasıl yöneteceklerinin sınavını verecekler.
Top kalecide. Cannavaro. Davetkar bir top. Davids. Fırsatı değerlendirebilecekler mi?